Cihangir'de Mert Ramazan Demir berberine girerken görüntülerimizde.
Respirar tu cuello despacito, deja que te diga cosas al oído.
Dakikalar sonra berberden çıkan ünlü oyuncuysa gözle görülür bir değişiklik yok. Bir diğer taraftan Yalı Çapkını setinde araçta küçük bir kaza geçirdiği yönündeki soru cevapsız kaldı.
Mert Bey selamlar. Kolay gelsin. Kazası geçirmişsiniz. Aracın tamponu vurmuşsunuz. Görüşürüz.
Cihangir'de Mert Ramazan Demir berberine girerken görüntülerimizde.
Respirar tu cuello despacito, deja que te diga cosas al oído.
Dakikalar sonra berberden çıkan ünlü oyuncuysa gözle görülür bir değişiklik yok. Bir diğer taraftan Yalı Çapkını setinde araçta küçük bir kaza geçirdiği yönündeki soru cevapsız kaldı.
Mert Bey selamlar. Kolay gelsin. Kazası geçirmişsiniz. Aracın tamponu vurmuşsunuz. Görüşürüz.
Cihangir'de Mert Ramazan Demir berberine girerken görüntülerimizde.
Respirar tu cuello despacito, deja que te diga cosas al oído.
Dakikalar sonra berberden çıkan ünlü oyuncuysa gözle görülür bir değişiklik yok. Bir diğer taraftan Yalı Çapkını setinde araçta küçük bir kaza geçirdiği yönündeki soru cevapsız kaldı.
Mert Bey selamlar. Kolay gelsin. Kazası geçirmişsiniz. Aracın tamponu vurmuşsunuz. Görüşürüz.